Arkadaşlar merhaba. Şimdiki dersimizde Zero Knowledge Proof yani sıfır bilgi ispatı protokolü konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar nedir bu sıfır bilgi ispatı? Adı üstünde arkadaşlar, herhangi bir bilgi vermeden karşı tarafa o bilgiye sahip olduğumuz konusunda ikna etmek arkadaşlar. Örneğin bizim bir gizli anahtarımız var. Bakın gizli bir anahtarımız var arkadaşlar. Alice'e ait. Alice Bob'a diyor ki arkadaşlar ben bu gizli anahtara sahibim. Herhangi bir bu anahtarla ilgili bir bilgi vermeden bu anahtara sahip olduğuna Bob'u ikna etmesi gerekiyor. İşte bu Zero Knowledge Proof arkadaşlar. Burada Alice'in rolü ne arkadaşlar? İspatlayıcı. Yani biz buna ne diyoruz? Prover diyoruz arkadaşlar. İspatlayıcı. Bob'a ne diyoruz arkadaşlar? Verifier. Yani doğrulayıcı arkadaşlar. Yani Alice'in o anahtara sahip olduğunu doğrulaması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi çalışma mantığında 3 step'li bir arkadaşlar bir protokolün işleyiş tarzı var. Öncelikle Alice bu anahtara sahip olduğunu iddia etmesi gerekiyor arkadaşlar. İşte bu commit. Yani Alice Bob'a diyecek ki ben oradaki kapıyı açacak, örneğin oradaki kapıyı açacak veya sisteme login olacak anahtara sahibim. Bunu anahtarla ilgili bilgi sana vermeden bunu ben ispat edebilirim diyecek. Bob Alice'e diyecek ki o zaman ben sana sorular soracağım. O sorulara düzgünce cevap verirsen beni ikna edebilirsin diyerek challenge sürecine başlayacak arkadaşlar. Bob Alice'e bir sorgu gönderecek. Alice de buna cevap verecek arkadaşlar. İşte bu challenge and response süreci devam edecek çok defa. En sonunda arkadaşlar Bob Alice'in evet bu gizli anahtara sahip olduğunu artık inanacak. Yani Bob bu anahtarın varlığını doğrulayacak arkadaşlar. Şimdi basit bir, klasik bir örnek üstünden gidersek. Şimdi burada amaç şu arkadaşlar. Alice bir önceki sunumda da söyledim arkadaşlar. Alice Bob'a anahtara sahip olduğu konusunda bilgi veriyor. Bob da o zaman bana ispatla diyor Alice'e. O zaman şöyle bir oyun oynuyorlar arkadaşlar. Bakın Bob burada bekliyor. Bakın Alice buraya geliyor ilk başta ve kendine bir yer açıyor. Bir yer seçiyor arkadaşlar. İşte S veya R'ye geçiyor arkadaşlar. Örneğin Alice buraya geçtiğini düşünüyorum. Bakın şimdi. Alice'in iddiası neydi? Buradaki anahtara sahip olmasıydı arkadaşlar. Bakın bu kapıyı ben açabilecek anahtara sahibim diyordu. Bob daha sonra bakın Q noktasına geliyor ve Alice'e diyor ki işte R noktasından çık. Yani sol taraftan çık diyor arkadaşlar.
Bakın. Alice buradan çıkıyor. Alice'in buradan çıkma ihtimali 1 bölü 2. Bakın. Anahtar olsun olmasın arkadaşlar, Alice'in sol taraftan çıkma ihtimali 1 bölü 2'dir. Daha sonra Bob yerine geçiyor arkadaşlar P noktasına. Alice de tekrar Q'ya geliyor ve yer seçiyor kendine. Örneğin S noktasını seçti arkadaşlar bu sefer. Buraya geldi. Burada bekliyor. Sonra Bob geliyor arkadaşlar. Sağdan çık diyor. Alice zaten neredeydi? Buradaydı. Hiç anahtarla iş yok arkadaşlar. Direkt çıkabildi. Alice'in S noktasında olma ihtimali o esnada 1 bölü 2. Bakın bu üçüncü defa, dördüncü defa, örneğin beşinci defa yapıldığında bakın arkadaşlar, Alice'in Bob'un söylediği noktada olma ihtimali küçülüyor. Doğru mu? Mesela biz bunu 10 defa denesek 1 bölü 2 üssü 10 olacaktır. İhtimal küçülüyor arkadaşlar. 30 defa deneseydik 1 bölü 2 üssü 30 olacak. Sonuç itibariyle Alice'in Bob'un dediği noktada olma ihtimali 30 denemede çok zayıf arkadaşlar. Yani Bob'un istediği noktada, yani çık dediği nokta tarafında olma ihtimali çok düşük. Çok zayıf bir ihtimal. Yani tolere edilebilir arkadaşlar. Biz bunu epsilon diyoruz. İhmal edilebilir. Yani belli deneme sayısından sonra, örneğin 10 denemeden sonra artık Bob Alice'in o anahtara sahip olduğunu inanabilir. Neden? Çünkü bu ihtimal çok düşük olduğu için, mesela bunu da epsilon olarak karşılarsak biz, demek ki herhangi bir adımda Bob Alice'e işte sağdan çık dediğinde, soldan çık dediğinde, sağdan çık dediğinde illaki arkadaşlar, örneğin sağdan çık dediğinde Alice burada. Soldan çık dediğinde Alice burada. İlla ki bu 10 adımdan arkadaşlar bir tanesinde Alice ters yerde. Zaten sağdan çık dediğinde arkadaşlar çıkamaz ve soldan gelirse zaten Alice anahtara sahip değildir diyebiliriz. Ya da arkadaşlar soldan çık dediğinde sağdan gelirse de aynı şekilde Alice'in anahtara sahip olmadığını öğrenebiliriz. Yani bu 10 deneme diyelim arkadaşlar. 10 denemede herhangi bir denemede Bob Alice'e dediği noktadan Alice çıkamıyorsa zaten bu protokol çöküyor arkadaşlar. Yani bu protokolle Alice kendisinin gizli anahtara sahip olduğunu ispatlayamıyor arkadaşlar. Bunu ne kadar çok denersek arkadaşlar Alice'in o anahtara sahip olma ihtimali bir o kadar kuvvetleniyor diyebiliriz. Şimdi Zero Knowledge Proof'un özelliklerine bakmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar completeness. Burada önemli olan nokta, bakın Alice ve Bob'un, bir önceki yansıya geleyim. Alice ve Bob'un arkadaşlar honest, yani güvenilir olması lazım arkadaşlar. Örneğin Alice buradayken Bob şu köşeden izlediğini düşün. Alice'in nereye gittiğini görebiliyor değil mi? Ya da Bob buraya bir gizli kamera koydu. Alice'in nereye gittiğini görebiliyorsa o zaman bu Bob dürüst değildir arkadaşlar.
Ya da Alice örnek herhangi bir protokolün adımında, yani challenge'a karşı response'da arkadaşlar. Mesela soldan çık dediğimizde, düzeltiyorum. Mesela burada bakın Alice sağdan çık dedi arkadaşlar. Tamam mı? Alice burada. Ve Alice diyor ki soldan çıkıyor. Alice anahtarı olmasına rağmen anahtarı yokmuş gibi davranırsa arkadaşlar, yani dürüst davranmazsa buradaki arkadaşlar Zero Knowledge Proof'un completeness özelliği ihmal edilmiş olur. İşte bu arkadaşlar ihmal edilmeyecek. Yani Alice ve Bob dürüst olacaklar arkadaşlar. Bu çok önemli. Diğer konu arkadaşlar soundness. Yani bu ne demek? Anahtarı bilmeyen herhangi bir kişi arkadaşlar, bakın anahtarı bilmeyen herhangi bir kişi, mesela burada Eve olsun. Eve Bob'u ikna edemez anahtara sahip olduğuyla ilgili arkadaşlar. Yani o yüzden biz Zero Knowledge Proof'a dayanıklı diyoruz arkadaşlar. Bakın çünkü oradaki hesaplamış olduğumuz işte 1 bölü 2 üssü 20 ihtimal epsilon arkadaşlar çok çok düşük bir ihtimal. Yani 0,00 şeklinde giden bir küçük ihtimal. Bu zaten tolere edilebiliyor, ihmal edilebiliyor. O yüzden biz bu Zero Knowledge Proof arkadaşlar dayanıklı güçlü bir algoritma diyoruz. Diğer üçüncü en temel özellik de adı üstünde arkadaşlar sıfır bilgi. Bu işlem esnasında Alice Bob'a herhangi bir bilgi vermeyecek. Neyle ilgili? Gizle ilgili. Neyle ilgili? Anahtarla ilgili arkadaşlar. Bu da üçüncü en temel özelliği arkadaşlar.